Kuşatma merdivenine ilk tırmanmak savaştaki en tehlikeli işti. Oklar, kaynar yağ ve keskin silahlar tepede bekliyordu. Yine de bazı askerler itilmeyi beklemedi. Kendi başlarına öne çıktılar. Neden biri bunu yapsın ki? Cevaplar beklenenden çok daha karmaşık. Kameralar, sosyal medya ve hatta gazetelerden önce bir askerin en cesur eylemleri genellikle onunla birlikte ölürdü. Binlerce savaşçının arasında çamurlu çizmelerle dururken kalabalığın içindeki herhangi bir yüz olabilirdiniz. Ama önce o kuşatma merdivenine tırmanırsanız işte bu sizi farklı kılardı. Ortaçağ özgeçmişinizde öne çıkmanın uç yolundan bahsedelim. Antik ve Ortaçağ savaşlarında kuşatma merdivenleri temelde ölüm tuzaklarıydı. Bu tahta merdiveni taş bir kale duvarına yaslanmış halde hayal edin. Tepesindeki düşman askerleri onu aşağı itmek için ellerinden geleni yapıyordu. Kaynar su dökerler, taş atarlar, ok atarlar veya yukarı tırmanmaya cesaret edenlere kılıç sallarlardı. Çünkü o günlerde şöhret her şeyi riske atmaya değerdi. Haçlı seferleri kayıtları gösteriyor ki savaşçılar kimin önce tırmanacağı konusunda tartışırlardı. bin doksan dokuzdaki Kudüs kuşatması sırasında şövalyelerin bu onur için birbirlerini kenara ittikleri söylenir. Bir Fransız anlatısı, surlara ilk tırmanan Bernard adında bir askerden bahseder. Birden fazla ok yarası nedeniyle hemen öldü. Ancak adı da neredeyse bin yıl sonra bu kayıtlarda yaşıyor. Görev tamamlandı Bernard, dünyanın ilk başarılı influencer'ı. Şöhret sadece egoyla ilgili değildi. Şarkılarda ve hikayelerde adınızın olması, ailenizin saygı kazanması anlamına geliyordu. Çocuklarınız daha iyi evlilik seçenekleri veya işler bulabilirdi. Köyünüz bile bir şeye sizin adınızı verebilirdi. Çoğu insanın köylerinin dışındaki kimsenin varlığından haberdar olmadan yaşayıp öldüğü bir dünyada bu çok büyük bir şeydi. Bazı askerler evlerinden hatıralar, bir kurdele, bir tutam saç taşıyordu. Böylece tanıklar düşmeden önce zirveye ulaşıp ulaşmadıklarını tespit edebilirlerdi. Diğerleri kurtulanların tam olarak kim olduğunu bildirebilmeleri için kendilerine özgü zırh veya başlıklar giydiklerinden emin oldular. Beni parlak kırmızı miğferli adam olarak hatırla, genellikle birinin son sözleri olurdu. Bunu viral olmaya çalışmak olarak düşünün. Ancak utanç riskini almak yerine kafanızın bir kale dekorasyonuna dönüşme riskini alıyorsunuz. Elbette şöhret o kuşatma merdivenlerinin tepesinde bekleyen tek ödül değildi. Bazen çok daha acil ve parlak bir şey vardı. Birçok asker için kuşatma merdivenini ilk tırmanmak daha iyi rütbelere ve ödüllere giden en hızlı biletleriydi. Tarih boyunca ordularda komutanlar bu ölümcül cesareti anında terfilerle ödüllendirdiler.
Günümüzün net ilerleme yollarına sahip ordularının aksine Orta Çağ ve antik ordular genellikle en çılgınca cesur şeyleri yapanlara göre terfi ettirirdi. Çoğu düzenli asker zor hayatlar yaşadı. Yerde uyudular, bulabildikleri her şeyi yediler ve gün boyu ağır şeyler taşıdılar. Subaylar ise çadır, daha iyi yiyecek ve hatta bazen at alıyordu. Sıradan bir askerle subay arasındaki fark, ekonomi sınıfında uçmakla birinci sınıfta uçmak arasındaki fark gibiydi. Tek fark, ekonomi sınıfında uçmak bıçaklanma riskini de beraberinde getiriyordu. Roma İmparatorluğundan kalma askeri kayıtlar, kuşatmalar sırasında istisnai hareketlerde bulunan askerlerin anında birkaç rütbe atlayabildiğini gösteriyor. Bir Roma kaydı, milattan sonra yetmiş yılında Kudüs kuşatması sırasında bir kuşatma kulesine tırmanan ve hemen temel lejyonerlikten Optio'ya terfi eden bir askerden bahsediyor. Bu matematik birçok askere mantıklı geliyordu. Merdivende ölme ihtimali üçte birdi. Karşılığında garantili onlarca yıllık angarya iş. Birçoğu ikinci seçeneği seçiyordu. Mantıkları ya hiç kimse olarak ölmek ya da daha iyi bir şey için her şeyi riske atmaktı. Ortaçağ Avrupa'sında ödüller daha da iyi hale geldi. Hücumlara liderlik eden şövalyeler ve silahlı adamlar toprak ve unvan alabiliyordu. İngiltere ve Fransa arasındaki yüzyıl savaşları sırasında kuşatmalarda olağanüstü cesaret gösteren İngiliz okçuları bazen küçük mülkler elde ettiler. Bu da basit okçuları toprak sahipleri yapıyordu. Kuşatma merdivenine tırmanmayı özellikle çekici kılan şey ne kadar görünür olduğuydu. Herkes önce kimin gittiğini gördü. Komutanınız daha sonra cesaretinizi inkar edemezdi. Bu, patronunuzun terfi vaadini yazılı olarak almakla eşdeğeriydi. Birçok kişi ölümcül tırmanışı göze alırken diğerleri daha acil hazinelere göz dikmişti. Altın, gümüş, baharatlar ve mücevherler şehir surlarının içinde bekliyordu. Kuşatmayı yarmayı başaran ilk askerler ödülleri ilk seçen oluyordu. Bu ilk giren, ilk hizmet alan kuralı, başka hiçbir şeyin yapamadığı zamanlarda birçok adamı ölümcül merdivenlerden yukarı çıkardı. Tarih boyunca çoğu asker çok az düzenli maaş alıyordu. Orta Çağ boyunca sıradan bir piyade askeri günde sadece üç veya dört peni kazanabiliyordu. Bu da düzgün bir yemek almaya bile zor yetiyordu. Ancak fethedilen bir şehirden elde edilen ganimet birini ömür boyu idare ettirebilirdi. Haçlılar bin doksan dokuzda Kudüs'ü ele geçirdiğinde şehre ilk ulaşan askerler muazzam bir servet talep ettiler. Bir gece tek bir evde memleketlerine bir kale satın almaya yetecek kadar altın sikke buldukları bildirildi. Fethedilen şehirlerdeki servet şaşırtıcı olabiliyordu. Altın kupalardan ipek duvar halılarına ve ağırlıklarından daha değerli egzotik baharatlara kadar her şey.
İlk ihlal, ilk seçim sadece bir söz değildi. Neredeyse her kuşatma protokolüne kazınmıştı. Matematik basitti. Herkesle birlikte sıraya girerseniz artıkları, kırık çanak çömlekleri ve boş kutuları alırsınız. Duvara ilk tırmanırsanız hazineyi herkesten önce bulabilirsiniz. bin iki yüz dörtteki Konstantinopolis kuşatması sırasında şehre giren ilk Haçlılar yüzyıllardır saklı olan hazineleri buldular. Bazı askerler tek bir günlük yağmayla o kadar zengin oldular ki bir daha asla çalışmak zorunda kalmadılar. Zenginlik hayalleri birçok kişiyi o tahta basamaklardan yukarı iterken diğerleri nakit ve hazinelerin açıklayamayacağı nedenlerle tırmandı. Gönüllülük her zaman şan ve şöhretle ilgili değildi, sadakatle ilgiliydi. Tarih boyunca askeri birlikler aileden daha güçlü bağlar kurdu. Bu bağlar arkadaşları ilk adımları attığında birçok askeri kuşatma merdivenlerinden yukarı itti. Roma lejyonları yıllarca birlik olarak eğitim aldı. Yedi, uyudu ve savaştı. Latince contubernium kelimesi bir çadırı ve günlük yaşamın tüm yönlerini paylaşan sekiz kişilik mangayı tanımlıyordu. Böyle bir gruptan bir kişi tırmanmaya gönüllü olduğunda diğerleri genellikle tereddüt etmeden onu takip ederdi. Orta Çağ askeri birlikleri de benzer desenler gösterdi. Çocukluktan beri birlikte eğitim gören şövalyeler, her üyenin diğerini korumaya yemin ettiği Konroy adı verilen savaş grupları oluşturdu. Bu şövalyeler birbirleri için kelimenin tam anlamıyla ok bile yerdi. İyi insanlar oldukları için değil, bin iki yüzlerde iyi arkadaşlar bulmanın bugün bir kafede güvenilir Wi-Fi bulmaktan bile daha zor olması nedeniyle. Çoğu ordu bu kardeşlikler etrafında gelenekler geliştirdi. Bu sadakat sadece duygusal değildi, pratikti. Birbirine güvenen askerler daha iyi hayatta kalırdı. Güçlü ve zayıf yönlerinizi bilen biriyle birlikte savaşmak herkesin şansını artırırdı. Savaş alanında yanınızda güvendiğiniz bir arkadaşınızın olması, kılıç kolunuz için otomatik düzeltmeye sahip olmak gibiydi. Kardeşlik birçok yıpranmış gaziyi o ölümcül merdivenlerden yukarı iterken en genç askerlerden bazılarını tamamen motive eden başka bir şey vardı. Kuşatma merdivenleri için gönüllü olanların çoğu kendilerini kanıtlamaya çalışan genç erkeklerdi. Gençlik özel bir cesaret getirir. Tehlikeyi tam olarak anlayamamaktan kaynaklanan türden. Tarih boyunca ordular şaşırtıcı derecede genç askerlerle doluydu. Çoğu ilk savaşa çıktığında henüz on dört on beş yaşındaydı.
Haçlı seferleri sırasında tüm şövalyelerin yaklaşık üçte birinin yirmi yaşın altında olduğunu biliyor muydunuz? Ortaçağ askeri kayıtları bu genç şövalyelerin daha yaşlı ve deneyimli savaşçılara göre iki kat daha fazla tehlikeli göreve gönüllü olduğunu gösteriyor. Henüz yeterince ölüm görmemişlerdi ve bundan korkmamışlardı. Genç askerlerin genellikle duydukları hikayelerle şekillenen çarpık bir savaş görüşü vardı. Şarkılar ve masallar, savaşın karmaşık ve acı dolu gerçekliğini değil, zaferi vurguluyordu. Modern bilim, askeri komutanların yüzyıllardır bildiği şeyi doğruluyor. Gençler doğal olarak risk almaya daha isteklidir. Tehlikeyi ve uzun vadeli sonuçları tam olarak işleyen beynin bir kısmı yaklaşık yirmi beş yaşına kadar gelişmez. Bu nedenle tarih boyunca çoğu ordu gençleri askere almayı tercih ederdi. Yaşlı askerleri etkileme arzusu birçok genç savaşçıyı gönüllü olmaya itti. Çoğu orduda yeni askerler kendilerini kanıtlayana kadar sürekli alay ve tacizle karşı karşıya kalırdı. Kuşatma merdivenine gönüllü olmak, haftalardır size bebeğim diyen gazileri susturmanın en hızlı yoluydu. Gençliğin aşırı özgüveni birçok kişiyi ölüme sürüklerken, diğerleri çok daha derin inançlarla motive oluyordu. Bazıları için merdiven sadece bir duvarın tepesine değil, çok daha ebedi bir şeye çıkıyordu. Dini savaşlarda şehitlik, kuşatma merdivenine ilk tırmanmak için gerçek bir teşvikti. İnanç, birçok askere hiçbir miktarda altın veya şanla karşılaştırılamayacak bir cesaret veriyordu. Özellikle Haçlı seferleri sırasında kafirlere karşı savaşta ölmek, cennete giden doğrudan bir yol olarak pazarlanıyordu. Şimdi acı çekerek öl, sonsuzluğun tadını sonra çıkar. Kilise bu fikri aktif olarak destekledi. Savaştan önce rahipler, Haçlılara savaşırken ölenlerin tüm günahlarının affedileceğini söylerdi. Günah çıkarmaya veya kefaret ödemeye gerek yoktu. Sadece hızlı bir ölüm ve doğrudan cennete. Dünyanın sıra beklemeden geçiş biletinin oldukça yüksek bir fiyatı vardı. İlk Haçlı seferine ait tarihi kayıtlar bu motivasyonun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Hristiyan orduları bin doksan dokuzda Kudüs'e saldırdığında askerlerin kutsal şehirde şehit olmanın özel bir manevi değer taşıdığına inanarak kuşatma merdivenlerine kimin önce tırmanacağı konusunda kavga ettikleri bildiriliyor. Bu Hristiyanlığa özgü bir durum değildi. Aynı dönemdeki Müslüman savaşçılar, kutsal yerleri savunurken veya geri alırken ölmenin cennete girmeyi garantilediğine inanıyorlardı. Bu inancın pratikte çok gerçek sonuçları vardı. İnanç birçok kişiyi şehitliğe iterken diğer güçlü duygular da askerleri gönüllü olmaya itiyordu. Bazı duygular dini coşkudan bile daha ateşliydi ve korkuyu çok daha tehlikeli bir şeye dönüştürüyordu.
Bazı adamlar düşmana karşı ailelerini veya evlerini kaybetmişti. Önce gönüllü olmak risk değil, adalet gibiydi. Öfke korkuyu eyleme dönüştürdü. Tereddütten daha ateşliydi. Yüzyıl savaşlarından kalma tarihi kayıtlar, köyleri düşman güçleri tarafından yakılan askerlerin diğer birliklerden dört kat daha fazla gönüllü olduğunu gösteriyor. Mantıkları basitti. Her şeyinizi kaybettiğinizde kaybedecek hiçbir şeyiniz kalmaz. İntikam orijinal enerji içeceğidir. Şekere gerek yok. Sağduyunuz diğer yöne koşmanızı söylediğinde sizi o merdivenden yukarı çıkaracak saf, yakıcı bir nefret. Karşılık alma arzusu tarihin en kararlı merdiven tırmanıcılarından bazılarını yarattı. Askeri liderler kişisel kinlerin gücünü fark etmişlerdi. bin yüzlerdeki İtalyan savaşları sırasında komutanlar, kuşatmalardan önce düşman vahşeti hakkında kasıtlı olarak hikayeler yaymış, genellikle askerler arasında intikam arayışını körüklemek için olayları abartmışlardı. Öfke birçok kişiyi intikama doğru o tahta basamaklara sürüklerken bazen tırmanma cesareti asil duygularla hiçbir ilgisi olmayan kaynaklardan geliyordu. Bazen bir askerin cesareti çok daha sosyal bir şeyden geliyordu. Bazı askerler kuşatma öncesinde bilerek içki içerdi. Alkol ister istemez korkuyu köreltir, özgüveni artırırdı. Askeri tarih boyunca ordular, özellikle kuşatma merdivenleri içeren büyük saldırılardan önce birliklerine alkol verirdi. Eski Mısır kayıtları, müstahkem şehirlere saldırılardan önce askerlere iki kat bira verildiğini gösteriyor. Bu uygulama medeniyetler arasında devam etti. Roma birlikleri fazladan şarap alıyordu. Orta Çağ orduları bira dağıtıyordu. Komutanlar buna neden izin verdi? Modern bilimin daha sonra doğruladığı şeyi keşfettiler. Alkol korku tepkisini azaltır. Kuşatma merdiveni gönüllüleri için bu kimyasal cesaret, aşağıda tereddüt etmekle oklar yağmasına aldırmadan yukarı doğru hücum etmek arasındaki farkı oluşturuyordu. Birçok orduda savaş öncesi içki içmek ritüelleşti. Viking savaşçıları yaklaşan savaşta gösterecekleri cesur hareketlerle övündükleri içki törenlerine katılırlardı. Savaştan önce tüketilen alkol miktarı deneyimli komutanlar tarafından dikkatlice kontrol ediliyordu. Çok azı korkunun devam ettiği anlamına geliyordu. Çok fazlası ise savaşçıların düz bir şekilde tırmanamayacağı anlamına geliyordu. Kuşatma merdivenine ilk tırmanmak için gönüllü olmak, tarihte insanın en cesur ve en çılgın eylemlerinden biriydi. Şöhretten servete, kardeşlikten intikama, dini inançtan sarhoşluğa kadar motivasyonlar o kadar çeşitliydi ki tek bir açıklama yapılamaz.
Bu adamlar sadece kahraman değildi. Hayatta kalma stratejisti, fırsatçı, idealisti, intikamcı ve bazen de sarhoştular. Ama hepsinin ortak noktası o ölümcül merdivenden tırmanarak tarihe geçmeyi başarmalarıydı. Modern dünyada böyle fiziksel riskler almamıza gerek kalmamış olabilir ama cesaretin temel motivasyonları değişmedi. Hala tanınma, ilerleme, sadakat, inanç ve bazen de biraz kimyasal cesaret için riskler alıyoruz. Sadece artık merdiven yerine başka yollar kullanıyoruz.